Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Umarım iyisinizdir. Evet, bu üçüncü aşamaya geldik arkadaşlar. Pembe yazmamıza zürafamızı çekmiştik. Onu öğrenmiştik. Daha sonra fil dişlerini, çiçek yuvalarını öğrenmiştik. Şimdi çiçeklerini yapalım beraber arkadaşlar. Şimdi çiçeklerini yapalım. Bakalım nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, böyle yuva yapmıştık ya. Böyle yuva yapmıştık. O ortadaki yaprağın içerisine batıyoruz arkadaşlar. Ben birkaç tane yaptım da sizinle de yapacağım. Ortadaki yaprağın içerisine bakın arkadaşlar. İğnemi batırdım ve ipimi sabitleyeceğim. Şöyle ipimi biraz fazla bıraktım arkadaşlar. İpimi şöyle iğnenin altından şöyle iğnemizin altından tutuyoruz arkadaşlar. İpimizi parmağımızla iğnenin üstünden bir kat doluyoruz önce. Ondan sonra iğnemize takılı ipi arkadaşlar. Bakın iğnemize takılı ipi, iğnemize takılı olan ipi, bu ipi iğnenin üstünden iki defa doladık ve sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bakın o iğnenin altında aldığımız ip kendiliğinden yön değiştirdi. Aşağıya doğru geldi. Ve biz bunun üzerinden iş yapacağız. Evet. Şimdi biz buraya 8 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Bu yaprağın içerisine batıyoruz. Ve iğnemizi alttan alıyor, ipimizi iğnenin altından bir kere doluyoruz. Çekiyoruz. Ve böyle ipin arasından böyle bir pırpır ayarlıyoruz. Bakın arkadaşlar, bir tane pırpırımız oldu. Bakın. Hani bu çiçek yuvalarında pırpır tekniğimiz vardı. Öğrenmiştik onu. Aynen onun gibi yapıyoruz. Tekniğimiz aynı. Ve şimdi ikinci pırpırımızı yapacağız. İğnemizi yuvanın içerisine geçirdik ve ipimizi alttan bir defa doladık. Çekiyoruz. Çekiyoruz ve ipimizi öbür pırpırın aynısını ayarında ölçüsünde tutuyoruz. Bakın arkadaşlar, ikinci pırpırımız.
Evet. Aslında çok basit. Tekrar üçüncüyü yapıyoruz. Yine arkadan böyle. Zaten önemli olan eşit olması, ölçülerin eşit olması arkadaşlar ve düğümün sıkı olması. Ve bakın biz fazla ip bırakmıştık iğnenin altında, bakın bu. Bakın bu ipi fazla bırakmıştık. Bu ipin de üzerinden alıyoruz. Mesela bak buradaki yeşildeki yuva ve yuvanın ve o ipi de ipin üzerinden alıyoruz ki dolgun olsun arkadaşlar. Şimdi dördüncü pırpırı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü pırpırımızı yapacağız. Yavaş yapmak da biraz şöyle tuttuk. Bakın. Bakın arkadaşlar, pırpırımızın aynı eşit olması için ipi tutuyoruz ve bakın aynı eşit oluyor. Bakın dördüncü pırpırımız oldu. Ben çok yavaş yapıyorum arkadaşlar. Hani hiç bilmeyenler öğrensin. Çok yavaş yapıyorum. Evet, eşimin ilaç saati geldi ve alarm çalıyor. Şu an nasıl kapatabilirim bilemem. Çalsın dursun. Evet, bakın arkadaşlar 5. pırpırımızı da yaptık. Bakın şimdi 6.'yı yapacağız. 7. Oh, sinirimi bozdun ha. Alarmın sesi. 7. Ay. Şunu kapatayım ben arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Alarm çalacak yoksa kapatayım ilaç saati. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Ne yapalım biz böyle ilaçlarımız saati saatine olmazsa olmayacak. Çünkü eşimin hastalığı biraz. Rabbim kimseye dermansız dert vermesin. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
İyice sıkılıyoruz arkadaşlar. Sıkıyoruz. 2, 4, 6, 8. 8 tane pırpırımızı yaptık. Bakın arkadaşlarım. 8 tane oldu. Ve şimdi ipimizi keseceğiz. Uzun bıraktığımız ipin üzerinden iş yaptığımız ipi dibinden kesiyoruz arkadaşlar böyle. Diğerini de biraz az mesafeyle kesiyoruz. İğnem şurada kalsın ve bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim bakalım. 3 taneyi sizinle yapayım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz renkleri. İğnemi bakın arkadaşlar yuvanın içerisinden geçirdim. Ve ipi birazcık uzun mesafeli iğnenin altından tuttum. İğnemle ipi bir tuttum arkadaşlar. Tuttuğum ipi iğnenin üstünden bir kat geçirdim. Ve iğneme takılı ipi arkadaşlar iğnenin altından bir kere iki kere doladım. Sabitledim ki ilk başlangıç ve bitişleri iki defa doluyorum ben. Evet, sabitledik arkadaşlar. Bakın ipimizi sabitledik. Bakın bu fazla olan ipimiz. Bunun üzerinden iş gideceğiz. Çünkü bu yuvayla beraber daha dolgun olsun da üstünden iş geçeceğiz. Evet, sabitledik. Şimdi yuvamızın içerisinden iğnemizi batırdık ve alttan bir kere doladık ipimizi. Bir kere doladık, çektik, pırpırımızı ayarladık elimizle ve sabitledik düğümümüzü. Evet arkadaşlar, bir pırpır oluştu. İkinciyi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an ben biraz panikleştim. Bir an önce size çekeyim videomu. Eşimin ilaçlarını vereyim. Bakın arkadaşlar, ikinci pırpır. Üçüncü pırpır. Bakın. Üçüncü pırpır. 4, 5, 6, 2, 4, 6, 6, 7. Çok yavaş yapıyorum ve yavaş yapınca ben <laughs> elim dolaşıyor arkadaşlarım, canlarım. 7, bir tane daha 8. 2 defa en son ilk başlangıç ve son bitişte 2 defa doluyorum arkadaşlar ipimi. İyice sıkıladık. Ve şöyle elimizle parmağımızla da düzelttik. Bakın arkadaşlar bu da oldu. Evet, şimdi bunu da keselim. Yine aynı. Yine fazla ipimizi üzerinden iş yapacağımız ipimizi dibinden kesiyoruz. Diğerini de birazcık az bir tık. Evet arkadaşlarım, bakın bu da oldu. Bakın bu da oldu. Şimdi bir tane daha maviyi de yapalım sizinle. Daha sonra final yapacağız inşallah. Şimdi yine arkadaşlarım bakın iğnemi yuvadan geçirdim. İpin ucunu altta iğnenin altından biraz mesafeli bıraktım ve iğnenin üstünden aldım. Ve iğnenin üstünden iki defa iğneye takılı ipi doladım ve sabitledim. Sabitledim. O ip, bıraktığımız ip uzun geldi. Bu tarafa döndü zaten. Üzerinden gideceğiz. Çok konuştum herhalde. <laughs> Bir, iki, bakın arkadaşlar, bakın aradan çekiyorum. Aradan çekiyorum böyle, ipi de sabitliyorum bakın. Pırpırlar oluştu bakın nasıl. 3, 4, 5.
Çok yavaş yapıyorum arkadaşlar. Çok yavaş, sizler için çok yavaş yapıyorum ki 2, 4, 6, 8 yapmışım. 8 tane arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Evet, 8 tane yapmışım. Şimdi koparmam lazım ipimi. Koparayım. Evet, bunda zaten ipim azdı. Kestim. Bunu da keseyim. Evet arkadaşlar bakın. Böyle bunu da. Evet canlar, işte böyle. Şimdi şunları alayım şuraya. Şu pislikleri de alayım. Şunları da alayım. Bakın arkadaşlarım. Şöyle elimden bir düzelteyim. Evet bakın. Evet, final budur arkadaşlar. Nasıl, güzel olmuş mu? Yorumlarınızı, güzel beğenilerinizi arkadaşlar bekliyorum. Ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim. Beyazın üzerinde de şöyle bir bakın. Bakın arkadaşlar nasıl güzel oldu. Dur. Nasıl göstereyim ki? Olmadı. Evet, gitti. Şöyle peçetenin üstünde göstereyim bir saniye. Ya da şunun üzerinde. Bir saniye. Tam net görmenizi istiyorum arkadaşlar. Net. Net olarak görmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlarım. Finalimiz böyle. Arkadaşlarım beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, güzel yorumlarınızı, kanalıma abone olmanızı bekliyorum. İnşallah hep birlikte büyüyeceğiz. İnşallah hep birlikte büyük bir aile olacağız. Evet, renkler uymuş mu, uymamış mı yorumlarınızda bekliyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum ve videomu sonlandırıyorum.